Edirne Sarayı çok hızlı devam ediyor. Oradaki Suri Sultani dediğimiz sur duvarları neredeyse bitti. Cihannuma Kasrı yani yönetim binası neredeyse bitti. Oradaki hastane, balon binasıyla ilgili olarak Milli Saraylara devredildi. Orayla ilgili çalışma devam ediyor. Kışla ile ilgili olarak 200 yıllık bir kışla, orayla ilgili proje çalışmaları çok hızlı devam ediyor. Orasını da Rami Kışlası gibi içerisinde kütüphanesi olan, ondan sonra fuar alanlarının olduğu ve kültür merkezinin olduğu bir, belki de Türkiye'de, bilmiyorum Rami Kışlası'nı gördünüz mü? Görmemişseniz muhakkak ziyaret etmenizi çok isterim. Muhteşem bir yer. Benzerini inşallah buraya, Edirne'mize kazandıracağız. Şu anda proje çalışmaları Milli Saraylar tarafından yürütülüyor. Bir taraftan da bina cezaevi olarak kullanıldığı için, yani binanın altında bile keşfedilmeyen mahzenler falan şimdi çıkartıldı ortaya. Büyük mahzen alanları hiç kullanılmamış şu ana kadar, görülmemiş bile. Muhteşem bir tarihi yapı, muhteşem bir tarihi bina. İnşallah onu da Edirne'ye ayrı bir şey katacaktır. Çünkü biz bir fuar alanı olsun dedik. Geçen Balkan şehirleri iş ve yatırım formunu işte takip etmişsinizdir. Bakanlarımızın katılımıyla gerçekleştirdik. Bir tane otelimiz var. Otele sığmadık. Çünkü bayağı bir katılım oldu. Bir tane şey var. 4 tane odası olan aslında bakanların özel görüşecekleri bakanlarımızın yer. Yani biz misafir ederiz dedik ama gerçekten çok zorlandık. Daha büyüğünü ben istiyorum ki burada işte burası bir Ankara, Antalya Diplomasi Formu gibi bir hale gelsin ve bütün Balkanlar buraya gelsinler. İleride Cumhurbaşkanımız belki buraya bu noktada senede bir günde olsa bu form gibi bir şey. Benim hayalim bu. Gerçekleştirelim bir kere, bütün bakanlar, bütün Balkanlar senede bir defa buraya gelsinler yani. Toplansınlar, herkes buraya gelsin. Ve bunu Edirne'miz çok hak ediyor. Yani gerçekten çok hak ediyor. Dolayısıyla bunun için de dediğim gibi altyapıyı hazırlamak lazım.